bir Haziran itibariyle normalleşmenin başladığı ilk gün ilk ziyaretçilerimizi yine Göbeklitepe'ye aldık. Yurt dışına çıkamayan işte İspanyollar bile <laughs> geldiler ilk gün. Gelme fırsatını bulamayan misafirlerimiz şu anda iki bin yirmi yılında misafirlerimizi bekliyoruz ve şu anda zaten gelmek isteyenler de var. Özellikle birebir arayıp da işte Urfa'daki seyahat ajantaları işte tur programları başladı mı? Gelip işte Göbeklitepe'yi görebilir miyiz? Birebir özelde arayıp da soranlar da var. Şu anda birçok acentemiz Güneydoğu, Urfa ve özellikle Göbeklitepe için e, şu anda e, tur duyurularına çıktılar. Umut ediyoruz ki bir an önce e, misafirlerimiz o, o turları satın alıp Göbeklitepe'mizi ziyarete gelirler. E, son zamanlarda bu pandemi süreciyle birlikte bazı maliyetler arttı aslında. E, şehir içi ulaşımlardaki yolcu kısıtlama sayısı kaldırıldı ama halen turlardaki yüzde elli oran devam ediyor. İster istemez bu maliyetlere yansıdı. Biz e, geçen gün Şanlıurfa'daki seyahat acentelerimizle, TÜRSAB yetkililerimizle e, görüştük. E, bu fiyat artışının gelen misafirlerimize yansımaması için herkes elini taşın altına koydu.
Bizlerin de otel camiası olarak e, kapasitelerimizde bir anda bir artış hissetmiş olduk. Hava şartlarının da müsait olmasından ötürü ciddi bir artışın olacağını öngörüyoruz. Bunu da seyahat acentalarıyla yaptığımız mail trafiklerinde gördüğümüz şekilde ciddi bir rezervasyon talebi ile karşı karşıyayız.
Ee, biz Antep'ten arkadaşlarla birlikte geliyoruz. Daha önce Urfa'ya geldim ama Göbeklitepe'yi görmeye imkanım olmamıştı. Ee, pandemi sürecinden dolayı iki ay ertelemek zorunda kaldık. Bizim için de hava değişikliği oldu. Burası gayet güvenlikli. Güvenlik görevlileri arkadaşlara, sorumlulara çok teşekkür ediyoruz. Maskelerimizi takıyoruz ve sırayla geliyoruz.